Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Elmadağ Garanti Bankası önündeyiz. Sevgili Dilek ablamla birlikteyiz. Dilek ablamın şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Yaklaşık olarak 20 senedir Taksim civarındaki sokakta kalan kedi, köpek, kuş, sokak hayvanlarına bakıyor. Yani elinden geldiğince destek olmaya çalışıyor. Biz de yıllardan beri kendisinin yanındayız. Hatta ben sokakta kalırken de kendisini tanıyordum. Ve gerçek manada bize harçlığımızı veriyordu, yemeğimizi getiriyordu, battaniyemizi getiriyordu. Çok teşekkür ediyorum. Nasılsın Dilek abla?
Teşekkür ederim ablacığım.
Yakın gel, Dilek ablanın sesi çıkmıyor. Yaklaş.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gel yakın yakın yakın.
Yani beni güldürdün, Allah da sizi güldürsün diyelim.
Allah razı olsun.
Dediği gibi Kadir'in, yani 20 senede 22 senedir ben sokak beslemesi yapıyorum. Artı benim kendim kirada kalan bir insanım, bahçeli evimde kedilerim de var. Ve kendi köpeğimi geçen ay Eylül'de araba ezme sonucunda rahmetli oldu hayvancağızım. Onun üzerine mahallemizde evden atılma kırma bir köpek vardı. Mahalle, çevre, esnaf istemiyordu. Ölüm kampı Kısırkaya'ya göndermek istediler. Biz bu köpeği istemiyoruz diye ve her gün bu hayvan çok kötü durumdaydı. Üstüne kaynar su dökmüşlerdi en sonda. Ve yani ben o üzüntümün, o acımın içinde ne yapacağımı bilmezken sopayla bu hayvanı dövüyorlardı. En son işte gözümüzün önünde bu hayvanı tasmayla tutup çekiştirmeye işte belediye aramış. Dedim hayır kardeşim, ben bu hayvanın tedavisini bitirdikten sonra bana teslim ediyorsunuz ve ben alıyorum ve ben bakacağım. Ve Allah'ıma şükürler olsun ki şu anda o hayvancağızım belediyede tedavisi görüldü ve ben aldım, benim bir evimde ben bakıyorum, himayemde ve 15 tane de kedimle birlikte. Fakat kedilerime de ayrı bir yer yaptım. Çünkü kedilerle anlaşamayan bir cancağızımız, bunu daha önceden eğiten kişi sokaktaki hayvanlara, yani özellikle kedilere parçalatmayı, öldürmeyi öğretmiş. O yüzden de kedilerimi de atamayacağım için sağ olsun, Allah razı olsun. Belgesel çekimcisi Sinan abimiz var. O bahçesini açtı.
Şunu bir çeksene, gel bir.
O bize sahip çıktı.
Gel, gel, yakın gel kardeşim.
Kedilerime de onun bahçesinde bakıyorum.
Şöyle göstersene.
O hayvancağızımıza da ben bahçemde bakıyorum. Ve bu görmüş olduğunuz gibi Taksim Gezi Parkı'na gidiyor bu çocuğumuzu.
Arkadaşlar, Bakın arkadaşlar, şu anda Nuray abla sevgili Avustralya'dan Nuray ablamızın gönderdiği destek için göndermiş olduğu miktardan abla hakkını helal et. Şöyle elim yağlı ama Dilek abla. 200 TL arkadaşlar, ben sokak hayvanlarına bağışlamak istiyorum. Yani en nihayetinde Nuray ablaya buradan çok teşekkür ediyorum. Mustafa Baba, Necla anne bana göndermiş olduğunuz miktardan sevgili sokak hayvanları için abla burada takipçilerimizin de huzurunda sana böyle canı gönülden vermek istiyorum. Buyur abla.
Sağ ol abla.
Neden arkadaşlar? Neden? Allah razı olsun abla. Çünkü bu kadın yağmur, çamur, kar demeden şu görmüş olduğunuz 3-4 tane poşeti, gerçi 5-6 taneyle geliyor. Buradaki Köpeklere, kedilere dağıtıyor arkadaşlar. Yani bu yemekleri parasıyla, kendi parasıyla kimseye minnet etmeden almaya çalışıyor.
Bakın şurada.
Biz de sevgili Avustralya'daki Nuray ablamızın göndermiş olduğu destekten ufak bir parçasını sevgili Dilek ablama verdim. Buradaki sokakta kalan, gel, gel sen gel. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz hayvanın ismi Karol. Kendisi bizim yakın bir dostumuz, aynı zamanda beni iki kere ısırmışlığı da var ama sonradan biz kankalaştık, iyi anlaşıyoruz. Tamam oğlum. Tamam.
Ve hayat hikayesine gelince
Yani şöyle söyleyeyim Dilek abla bir saniye. Şimdi bu Karol. Gel gel Kadir'im gel.
bu da serseri oğlum benim.
Gel gel. Bu da serseri. Kendisi zararsız. Bak gel aç ağzını bak.
<laughs> Ya oğlum ha.
Kendi zararsız. Kesinlikle insan eti yemiyor. Vejeteryan aynı zamanda. Yani şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar verdiğiniz, gönderdiğiniz hiçbir şey boşa gitmiyor. En ince noktasına kadar sokak hayvanları, sokak çocukları ve zor durumda kalmış bütün varlıklara ulaştırmaya çalışıyoruz. Bir umuttur yaşamak ama savaşarak diyerek sözü Dilek ablaya bırakıyorum.
Karol'un hayatı güzel kardeşlerim. Taksim Gezi Parkı'nda ben ilk besleme yapmaya çıktığımda kendi asıl sahiplenmiş olduğum köpeğimi kaybetme sonucunda çalmışlardı. Belçika kurduydu. Ve onu sokaklarda ararken Karo'yu ve Serseri, Karol ve Serseri abi kardeş, ikisi kardeş, babalar ayrı, anne bir. Ve ikisini bir Gezi Parkı'nda ondan sonra köfte satan insanların alıp da yerken onları uzaktan takip ederek bir lokma verse de biz de yesek diye beklerken görmüş oldum. Ve bir yani lokumluk ekmek için 15 tane köpek ben orada baktım. Birbirleriyle kavga eden hayvanları gördüm. Birbirleriyle tartışan hayvanlarımı gördüm ben. Ve o olaydan sonra ben dedim köpeğime bakacaksam, arayacaksam ve bunlara da sahip çıkacağım. 15 sene, 14-15 yaşına giriyor Karol'um. Ve onun haricinde ben zaten kendi bahçemde, kendi hayvanlarımın da hesapladığınız zaman zaten 22 sene oluyor. Ve ben sokaktaki hayvanlara bakan insanım. Cins istemiyorum. Cinse de karşıyım kardeşim. Hiçbir şekilde asla cins diye bir şey yoktur. Bu da can, cins olan da can. Hepsi candır arkadaşlar. Karol'umu o besleme esnasında 15 tane hayvancağızımı beslerken sahipli insan tarafından Pitbull ve Dogo Arjantin tarafından 5 tane köpek saldırısı üzerine ayağını Pitbull'da kaybeden hayvancağızım benim. Ön patisini Pitbull'da ağzı kaldı. Yarım saat çaba üzerine Pitbull'dan kurtardık.
Ve geçen sene sokağa çıkış yasağı başlamadan bir ay evvelinden de karşı tarafta belediye minibüsünün altında kalıp da çoklu kırık olarak şu anda hayat mücadelesini veren hayvancağızım özel veteriner Avcılar Fakültesine gidip çoklu kırık olduğu için ve artı yaş itibarından dolayı hiçbir özel hastane dair veteriner ve hiçbir yer tedavi yapamayacaklarını söyledi. Hayatını şu anda bu şekilde sürdürüyor. Serseri de gırtlak kanseri tümörü var. Onu da takibini yapıyoruz. Ve Kadir'le bizim tanışma faslımız sokak çocuğu olarak buraya gelmişti. Aslanım vardı. Sarı simit kuyruklu aslanım. O da benim Taksim'de bakmış olduğum 15 tanenin içindeydi. Aldı buraya geldi. Kendisi geldi. Ben getirmedim. Ayak kokumla buraya geliyor. Kadir gördü. Abla dedi, bu çocuğu ben dedi sevdim. Ben bu çocuğu dedi ben sahiplenmek istiyorum. Bak Kadir dedi. Siner içersen, bali içersen, uyuşturucu içiyorsan ben sana bu köpeği dedim emanet etmem. Abla dedi istediğin kişiye sor, benim onunla içim olmaz. Aa, kafam estiği zaman, çok canım sıkkın olduğu zaman dedi bir tane ya da bilemedim iki tane bira içerim. Ama o da dedi kendime zararım olur, kimseye olmaz. Kadir'i araştırdım. Sorduğumda onaylı yanıt geldi ve ben Kadir'i teslim ettim ve aslanı 2 sene boyunca baktı. Karda, yağmurda her şekilde baktı. Battaniyenin altına koyup kendi öz evladı gibi baktık aslana. Kesinlikle bir kimse dair eliyle şu şekilde vurmasına dair izin vermedi. Gözünün bebeği gibi baktı. Ve hapse düştüğünde dahi abla akşam sana gündüz de dedi Maçka'daki güvenliklere emanet ediyorum. Gözün kulağın olsun. Ve Kadir'im geldi, güzel arkadaşımız geldiği gün ben aslanı Kadir'e teslim ettim. Dedim ki aslanı al. Abla dedi benim kadar dedi sen de sahip çıkmışsın. Bundan sonra aslan hem senin evladın hem benim evladım. Bu şu demek oluyor arkadaşlar. Sokakta kalan çocuklar, sokakta kalan kimsesizler, bu tinerciler, balicileri veyahut da uyuşturucu tane. Yani iyisi de var, kötüsü de var. Ama şu bir gerçek. Bu garibanlar şu canlara gerçekten bakabiliyor. Ve bana abla diyen insanlar, ben o insanlardan korkmuyorum. Neden korkmuyorum? Çünkü bunlara merhametle yaklaşıyorlar. Bunlara canı gönülden yaklaşıyorlar. Ben Taksim'e gittiğim zaman, tinerci gördüğü zaman, abla nasılsın, hoş geldin, hürmetle karşılıyorlar.
Abla bir saniye lafını kesiyorum.
Bu.
Ablacığım bir saniye. Özür diliyorum. Arkadaşlar, sevgili Nuray abla, ben şu konuda çok değerli bir şey söylemek istiyorum. Hocam saygılar. Nasılsınız hocam? Görmüş olduğunuz kardeşimiz Malik Abdülmalik. Abdülmalik Suriye'de Gece teyzesinde kalmaya, yatmaya gidiyor. Yaklaşık bir saat sonra Esad askerleri tarafından bombardımana tutuluyor. Annesini, babasını, 4 tane de kardeşini kaybediyor. Nuray abla, bu göndermiş olduğun harçlık desteğinden sevgili Mali'ye 100 TL veriyorum. Bu çocuk kesinlikle sokaklarda kalan, uyuşturucu ve alkol kullanmıyor. Kötü bir huyu sadece işte bir sigarası var. Bu çocuk böyle gül satıyor, su satıyor. Böyle nasıl söyleyeyim, böyle değişik değişik şeyler satıp harçlığını çıkartıyor. Göndermiş olduğum bu paradan sevgili Maliye senin huzurlarında vermek istiyorum. Hakkını helal et abla, gerçek manada söylüyorum sana. Bu çocuk hak ediyor. Niye hak ediyor? Ben insan sarrafıyım. Bu çocuk Türkiye'ye yaklaşık 6-8 yıl önce geliyor. Kendi dilini unutuyor. Zihinsel olarak anomali geçiriyor. Yani böyle antisosyal kişilik bozuklukları, şizofreni, yanlış anlama. Şu an baktığın zaman çok saf, temiz. Kendisini gerçekten seviyorum. O yüzden sizden rica ediyorum. Uygun görün, tasdik görün. Necla annem ve sevgili Mustafa babam, sevgili kızları Nuray ablanın göndermiş olduğu destekten 100 TL. Malik kardeşim, bu senin.
Allah razı olsun abla.
Seni seviyorum.
Allah razı olsun.
Var mı isteğin arzun?
Yok sağ ol, Allah razı olsun.
Buradan gönderen Nuray ablana teşekkür eder misin?
Teşekkür ederim Nur abla. Allah razı olsun. Allah seni hep korur.
Amin kardeşim. Seni seviyorum. Kendine çok iyi bak. Yağmur yağıyor. Biz de çekimimizi bitirelim. Telefonun zaten şarjı az, ısınıyor ya. Tamam mı? Hakkını helal et. Sarıl bakayım. <laughs> Tamam. Gel. Git şimdi hemen ne yapıyorsun? Otel, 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 otel.
Oteller çok pahalı ya.
Ne kadar? 100 lira yetiyor.
200, 400 öyle.
Yok ya, Taksim'de var ya, pansiyon pansiyon. Ufak otel. Böyle güzel otel değil. Ufak. Taksim'e git, 100 TL'ye yatarsın. Tamam, en azından bir gün yat orada. Tamam, seni seviyorum. Tamam Tosun'um. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Kesinlikle. Tamam. Hadi koş koş. Yağmur yağmadan koş.
Yemek var mı?
Yemek burada yok şu an.
Bunlar can dostları. Sokakta kalan kedilerin ve köpeklere ait.
Tamam. Seni seviyorum. Kendine iyi bak.
Allah razı olsun.
Oradan yemek ye. Tamam.
Allah razı olsun.
Sağ olasın. Allah'a emanet.
Aa bak, dayı amca sana mandalina veriyor.
Hocam. Hocam buyurun hocam. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi sevgili hocamız kendisi kedilere bakıyor. Mali'ye bir tane mandalina, yeryüzüne de sanki cennettenilmiş gibi. Malik!
Malik.
Malik! Gel gel. Gel, nereye gidiyorsun? Mandalinanı al, mandalinanı. Hocam tamam tamam, okey. Okey okey.
Biz böyleyiz arkadaşlar.
Yetiyor yetiyor, okey. Yok yok hocam.
Biz yapmacık değiliz. Biz gerçek hayattan ne yaşıyorsak burada da bunu gösteriyoruz.
Atın bari, atın.
Bizim yapmacıkla işimiz yok.
Teşekkür ettim. Seviyorum sizi hocam. Allah razı olsun. Dilek abla gel bölüşelim bari.
Ay kardeşim benim, sağ ol.
İşte buradaki çocukların yemekleri kalan, daha sonradan gelecek olan varsa onlar da yer diyerek
Gel abla.
göstereyim.
Al al Dilek abla. Mandalina. Getir. Gel gel. Yemiyor musun mandalina?
Daha sonradan gelecek olan kediler, kuşlar, başka can dostlar gelip de yer diyerek buraya görmüş olduğunuz gibi sularını, mamalarını şu şekilde buraya da tekrardan bıraktım. Altta kuru mama, üstte etleri bu şekilde takviyesini yaptım. Ve dediğim gibi yani şu anda benim istediğim insanlardan şu: duyarsız kalmayalım. Bir kartonu çöp poşetiyle ve bantladığınız zaman, kapınızın bir köşesine koyduğunuz zaman bir kedinin yaşam alanını vermiş olursunuz. Açıkçası bir kartonu kapınızın giriş köşesine koyduğunuz zaman, bir battaniye ya da bir eski kıyafeti koyduğunuz zaman bir hayvanın yaşam alanını vermiş olursunuz. Evinizde sizin beğenmediğiniz eski dediğiniz, sizin beğenmediğiniz eski dediğiniz yorganlar, sizin ondan sonra bu eski demiş olduğunuz ayakkabı ve kıyafetler çok şeylere gidiyor. Çok nece canlara ve nece canların yaşam mücadelesi için, çabaları için hayat oluyor. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Bir battaniye bir hayat, bir yorgan bir hayat. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bir bot bir hayat, bir kıyafet bir hayat. Biz eski kıyafetlerimizi de giyebiliriz. Ama giydiğimiz gibi sokakta kalan canlarımıza, arkadaşlarımıza, insanlarımıza ve kedilerimize, köpeklerimize ve tüm her şeye yardımcı olabiliriz. Önemli olan bir ekmeği paylaşabilmek, bir bardak suyu paylaşabilmek. Ben çünkü bu arkadaşlardan bunu gördüm. Bunlar da bende bunu gördü.
Vallahi geçen lafını kesiyorum abla.
Açıkçası.
Geçen harbiden cebimde 1 TL para yok. Bildiğiniz züğürtüm. Dilek ablayı gördüm. 20 lira para istedim. 20. Dilek abla dedim, 20 liram varsa sana zahmet ver, sigara alacağım. Sigara param yok. Çıkardı 200 lira para verdi. Dedi oğlum dedi, sen dedi cebinde paran olunca hep harçlık veriyorsun. Verdi, Allah razı olsun, ben şaşırdım. Demek ki lan dedim bu dünyada ne kadar güzel yaptığım bir insana geri dönmesi. O yüzden arkadaşlar bir umuttur yaşamak ama savaşarak. Kamerayı tutan kardeşimizin kolları ağrımasın. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar insanları kusurlarıyla güzelleştireceğiz. Sokak hayvanlarına, sokakta kalan insanlara ve tabiata saygılı bir şekilde yardımcı olalım. Rehabilite edip topluma kazandıralım. Siyasi platformlara sesleniyorum. Gelin sahalarda bizimle birlikte konuşun, görüşün, bir yasa tasarısı çıkarın. İyi ki varsınız diyorum. Avustralya, Nuray abla sizlere çok selam olsun. Necla anne, Mustafa baba, Allah razı olsun. Çok güzel bir evlat yetiştirmişsiniz. İyi ki varsınız. Esen kalın.